Antik Haritalar serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü izlemeden başlamamanızı tavsiye ederim çünkü kronolojik bir şekilde gidiyorum ve ilk bölüme atıflar var. Bu arada bu kanal da nereden çıktı diyorsanız eski Joy on Earth kanalındasınız. Adını değiştirdim. Bu videoda birçok farklı haritadan bahsedecektim ama bana göre tarihin en gizemli haritalarından birini çizen Piri Reis'e ayrı bir video ayırmaya karar verdim. Çünkü anlatacak çok fazla şey çıktı. Diğer haritalar 3. videoya kaldı. 1513 yılında çizilen o ünlü Piri Reis haritası tartışmaların merkezinde olan bir harita. Burada Güney Amerika sahilleriyle birlikte Antarktika'da yer alıyor gibi görünüyor ama buzsuz haliyle. Modern bilim bu kıtanın binlerce yıldır buzlar altında olduğunu söylüyor. Harita 1929'da Topkapı Sarayı'nda tesadüfen bulundu. Piri Reis haritasını çok eski kaynaklardan aldığını söylüyor. Peki o kaynaklar neydi? Kendisi bizzat haritada bunları belirtmişti. Büyük İskender, Ptolemy, Portekizlerce yeni çizilmiş 4 harita ve Kristof Kolomb'un bir haritası da dahil 20 haritadan yararlandığını söylemişti. Amerika kısmına bu vilayet yeni dünyadır. Kolomb bu vilayetleri keşfeyledi yazmıştı. Güney Amerika kıyısına atıfla bu denizlerde balıklar adam yer yazılıydı. Tropikal bölgelere bu memleket hararetlidir, halkı çıplaktır yazmıştı. Harita aslında 4 bölümden oluşuyor. 3'ü kayıp. Nasıl kaybettik onları? Yazık. Antarktika kısmı ilginç olsa da asıl merak uyandıran konu geri kalan o kayıp 3 kısımda neler vardı acaba? Özellikle Antarktika bölümünde. Ve tabii buzsuz Antarktika bilgisine nereden ulaşmıştı ki o dönem buzlu Antarktika bile bilinmiyordu. O bölüme şunları yazmış. Bu vilayet harap olmuştur. Halkı ölmüştür. Cümle harap olmuştur. Orada öyle yılanlar vardır ki 20 arşın uzunluktadır. İsim vermeden de olsa Antarktika'nın bulunduğu bölgeyi betimleme şekli çok ilginç. Orada bir zamanlar bir medeniyet vardıysa şu anda buzlar altında harabe olması çok mümkün. Piri Reis'in kendisi tabii ki Antarktika'ya gitmedi ya da sıcak dönemlerini görebilecek ölümsüz biri de değildi. O halde bu bilgileri nerede gördü, kimden duydu? Yine de 1500'lü yıllarda kimsenin bilmediği bir yeri sadece çizmeyip bir de açıklama eklemesi ilginç. Bazılarına göre mitolojilerden esinlenip hayali bir kıta çizmiş. Bazıları da Güney Amerika'yı biraz kaydırarak yanlış çizmiş diyor. Bu gibi betimlemelerle bu tezi doğrulamaya çalışanlar var.
Ama haritada 10 numarayla gördüğünüz yere şu notu yazmış. Portekizli bir kafirin anlattığına göre bu noktada gece ve gündüz en kısa olduğunda 2 saat, en uzun olduğunda 22 saat sürermiş. Fakat gündüzler pek sıcak, geceler de pek rutubetli olurmuş. Bu Güney Kutbu'na bir atıf. Çünkü Güney Amerika'nın en güney noktası Cape Horn'da yazın günler en fazla 17-18 saat oluyor. 22 saat diye bahsi geçen yer Antarktika. Kolomb ve devamındakiler Antarktika'ya gitmediği için bu bilgi de kafa karıştırıcı. Ama her halükarda çizdiği harita 1500'lerin değil de binlerce yıl öncesinin haritası gibi. Harap olmuş vilayet dediği yer haritanın en çok efsanevi anlam yüklenen bölgesine denk geliyor. Dolayısıyla belki gizemli bir uygarlığın yok oluşuna gönderme yapılıyor veya sadece keşfedilememiş bir bölgenin yok, boş, terk edilmiş olarak varsayılmasıdır. Günümüzde Antarktika'da yılanların yaşaması imkansız. Bu hayvanlar soğukta yaşamaz. Sıcak dönemlerine atıfta bulunmuş olmalı ki bu da ayrı bir soru işareti. Bana göre bizim bugün kaynağını bilmediğimiz antik bir kitapta ya bu bölgeye dair hikayeler ya da gerçek bilgiler okudu ve bunu bir şekilde betimleyip oraya ekledi. Haritasını çizerken sayısız kaynaktan esinlendiğini söylemişti. Ama bahsi geçen bu haritaların hiçbirinde Antarktika yoktu. Sizce Piri Reis'in sırrı neydi? Bir de Peru'nun daha keşfedilmediği zamanlarda Ant Dağları'nı çizmiş. 25 numaralı yere de bu hurda adalara Undizi Vercine deyu ad koymuşlardır. Yani 11 bikir demek olur diye not düşmüş. Undizi büyük ihtimalle bir telaffuz hatası. İtalyanca kökenli undici yani 11 kelimesinden geliyor. Vergine büyük olasılıkla Latince kökenli virgin kelimesinin dönüştürülmüş bir şekli. Yani bakire demek. İngilizce'deki virgin İtalyanca'da vergine olarak geçer. Dolayısıyla undizi vergine 11 bakire anlamında kullanılmış olabilir ama bununla ne kastetti kimse bilmiyor. Daha önceki videoda yüzlerce antik haritada geçen gizemli Antilia diye bir adadan bahsetmiştim. Piri Reis de Kitab-ı Bahriye kitabında bu yerden bahsetmiş. Ceneviz'de bir müneccim varmış. İsmine onun Kolon derlermiş. Onun eline geçmiş hoş bir kitap. Kalmış İskender'den belki evveldir kitap. Bütün deniz ilmini bir bir yazarmış. Toplayıp bir araya bir ilim yazarmış. O kitap gelmiş bu Efrenç iline. Bilmemişler, inanmamışlar haline. Bulup okumuş onu bu Kolon. Gitmiş İspanya beyine hemen. Anlatır kitaptaki bütün ahvali ona. O da bir gemi verir sonra buna. O kitapla amel ederdi eyyar. Gidip Antilya'yı eder aşikar. Sonra durmaz açar o ili. Böylece meşhur eylemiştir o yolu. Oranın haritası geldi bize. Bu idi hali ki söyledim size. Şimdi bir ilham geldi bana. Bu da anlatılmayı değer sana.
Evet, işte burada işler birer düğüme dönüşüyor. Osmanlı döneminde müneccim kelimesi sadece yıldız falı bakan biri anlamında değil, aynı zamanda gökyüzüne, yıldızlara, gezegenlere göre yön bulabilen, hesap yapabilen, navigasyon bilgisi olan kişi anlamında da kullanılırdı. Burada müneccim Kolon dediği kişi Kristof Kolomb ki İspanyollar ona bugün de Kolomb değil Kolon diyor. Eğer ki Piri Reis'in yazdıkları doğruysa bu da Kolomb'un yüzlerce yıl önce Amerika kıtasından bahseden kitaplara ulaştığı anlamına gelir. Milattan önce 300'lü yıllarda yaşayan Büyük İskender Amerika kıtasını nereden biliyordu? Biliyorduysa bu bilgiyi büyük ihtimal Mısır seferinde öğrendi. Çünkü Mısır'a gidince ona bir haller olmuş, kendini yarı tanrı filan sanmaya başlamıştı. Belki kaldıramayacağı bilgilere ulaştı. Piri Reis'in A French diye bahsettiği yerde Fransa. O kitap Kolomb'a gelmeden önce Fransa'daymış. Ve Kolomb'tan yüzlerce yıl önce Antilya diye bir yerden bahseden sayısız haritacı da demek ki kulaktan kulağa bir yerlerden duymuş bir yeri. Belki de Amerika'yı o dönem küçük bir ada olarak hayal ettiler. Ama Piri Reis açık açık Amerika'dan Antilya diye bahsediyor. Resmen kuyruğunu yiyen yılan gibi bir durum. Eskiler Amerika'yı biliyormuş. Biliyorsa demek ki oraya gidiyormuş. Onlar gidiyorsa Amerikalılar niye hiç doğuya gelmiyormuş? Ve biz eskilerin oralara gittiğini neden bilmiyoruz? Kısacası Piri Reis'in atıfta bulunduğu bu bilgi çok çok önemli. Aslında Kolomb'un yeni bir şey keşfetmediğini, sadece yüzlerce yıl önce orayı zaten keşfetmiş birilerinin izinden gittiğini söylüyor. Ki bu da her kıtada piramitler gibi ortak mimari bilgisini de açıklayabilir. Yani eskiler sandığımızdan daha fazla iletişim halindeymiş gibi. Antilya diyarını arzusuyla dolu. Gözleri denizin derinliğine bakar. O uzak diyarlarda kaybolan bir dünya. Gizli sırlarıyla her anla ısrar eder. Ne bir yaz ne bir kış bilinir. Fakat unutulmaz bir tarihin çeyreği. Evet, gerçekten unutulmuş kayıp bir dünyada Antilya ya da Amerika atalarımız için. Piri Reis ve amcası bir deniz savaşında Kolomb'un seferlerine katılmış bir İspanyol'u esir almıştı ve muhtemelen bu adam Piri Reis'in haritaları için kaynak olarak kullanacağı haritalardan birine sahipti. Muhtemelen Kolomb'un 1498'de çizdiği haritaydı bu. Ancak bugüne dek Kolomb'un 1498 tarihli haritasının ne aslı ne de kopyaları bulunabildi. Bu arada kelime itibari Antilya ne kadar çok Antalya'ya benziyor. Acaba bir bağlantı var mıydı? Bu da Piri Reis'in Çanakkale haritası. Bozcaada'dan bahsederken şöyle demiş. Bu ada hakkında şöyle bir hikaye vardır. Adanın karşısında Anadolu kıyısında eski İstanbulluk diye meşhur olan ve Kefere ortasında Truva denen harap şehir mamur ve mesken iken Bozcaada'da kale yokmuş ama gemilerin yatmasına elverişli bir limanı varmış. Piri Reis yüzlerce yıl önce Truva'nın yerini de tahmin ediyormuş. Batı dünyası nasıl bir tarih yazmış bize inanılmaz. Her şeyi onlar bulmuş, onlar bilmiş gibi.
Peki dünya haritasının kayıp bölümleri nerede olabilir? Bu konuda çok sayıda tez ve bir hayli de komplo teorisi var. Şimdi sırayla bunlara bir bakalım. Geri kalan parçalar saray arşivlerinin bir köşesinde yanlış etiketlenmiş şekilde hala duruyor olabilir. Harita büyük ihtimalle deri üzerine çizildiği için zamanla zarar görmüş olabilir. Osmanlı'da bazı belgeler savaşlar, yangınlar veya nem nedeniyle yok olmuştu. Kayıp parçalar bu süreçte geri dönüşü olmayacak şekilde tahrip olmuş olabilir. 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu zayıflarken birçok tarihi eser yurt dışına kaçırıldı. Kimi tarihçiler kayıp parçaların o dönem Avrupalı diplomatlar veya koleksiyonerler tarafından alınmış olabileceğini öne sürüyor. Daha spekülatif yaklaşımlar haritanın fazla bilgi içerdiği için saklandığını ileri sürüyor. Özellikle Antarktika'nın buzsuz gösterildiği iddialarından yola çıkan bazı kişiler bu haritanın bilinçli şekilde ortadan kaldırıldığını veya gizli arşivlerde tutulduğunu iddia ediyor. Örneğin Vatikan arşivleri veya Amerikan istihbaratı. Bazı araştırmacılar Piri Reis'in haritayı tüm dünya için değil sadece Atlantik çevresi için hazırladığını, geri kalanını hiçbir zaman tamamlamadığını savunur. Yani kayıp dediğimiz parçalar aslında hiç çizilmemiş olabilir deniyor. Ama mevcut haritada yarım cümleler var. Yani cümlenin devam ettiği ikinci bir bölüm olması gerek. Piri Reis haritasını dünyaya tanıtan kişi ise kutup kayması teorisiyle bilinen Charles Hapgood oldu. Piri Reis'in haritasındaki Güney Amerika'nın güney ucundan doğuya doğru olan uzantıyı 16. yüzyılda henüz varlığı bilinmeyen Antarktika kıtası olarak Avrupa'ya tanıttı. Bu kara parçasının haritada buzlu görünmemesi, Sahra çölünde ise göllerin görünmesi yüzünden Hapgood, Piri Reis'in kullandığı kaynaklar arasındaki bir haritanın dünyanın 10.000 yıl önceki ikliminin günümüzden çok farklı olduğu bir dönemine ait olduğunu öne sürmüştü. Amerikan Hava Kuvvetleri'nin haritacılık departmanına danışmanlık yapan bir profesör, Hapgood'a yazdığı bir mektupta şunları söylemiş. Haritanın alt kısmının Kraliçe Maud bölgesinin Prenses Marta sahilini, Antarktika ve Palmer Yarımadası'nı tasvir ettiği iddiası makuldür. Hidrografi Ofisi'nin bugün ürettiği eski haritalarla yeni haritaları aldık. Onların şaşırtıcı bir uyum içinde olduğunu gördük. Haritanın en mantıklı ve muhtemelen doğru yorumunun bu olduğunu görüyoruz. Haritanın alt kısmında gösterilen coğrafi ayrıntı, 1949'daki İsveç-İngiliz Antarktik keşif gezisinin buzulun tepesinde oluşturduğu sismik profilin sonuçlarıyla oldukça dikkat çekici bir şekilde örtüşüyor. Piri Reis Grönland'da çizmişti. Piri Reis belki de Antarktika ya da Sahra Çölü'nü anlatan çok çok eski kitaplar bulmuştu. Ama bu yerleri tabii ki görmediği için o kitapları günümüzde de geçerli sayarak belki haritasına bu şekilde geçirdi ama aslında yaşadığı dönemdeki halini değil, belki de binlerce yıl önceki halini geçirmişti.
Piri Reis çok değerli bir isimdi. Gerçek adı Muhyiddin Piri Bey'di. Amcası ünlü Osmanlı kaptanı Kemal Reis'ti. O gizemli dünya haritası da dahil sayısız harita bıraktı. Çok sayıda savaşa katıldı. Ama başarıları cezasız kalmadı. Piri Reis, Mısır seferi sırasında Basra Körfezi'ndeki başarısızlıkla suçlanarak 1554 ya da 1555 yılında 80'li yaşlarında Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanıyla Kahire'de idam edildi. Videoya dair yorumlarınızı bekliyorum.